BİM'e gelen Prozone Interkom kameranın kurulumunu yapacağız. BİM'den aldım, 6 taksit yaptırdım. Kutu açılımını birlikte yapıyoruz. Aslında video çekmişler ama bayağı bir boş video geldi bana. O yüzden tamamen kurulumunu sizlere tarif ederek yapacağım. Hem de kask montajı yapacağız. Kaska da montajımızı yapacağız. Evet, kutu açılımını yapıyorum. Özelliklerinden hiç bahsederek böyle zaman kaybetmeyeceğim. Özelliklerini fotoğrafla paylaşacağım arkadaşlar. Oradan yakınlaşarak bakabilirsiniz. İlk kutu açılımını yapıyorum ve kurulumu da birlikte yapacağız cihazın. Güzel bir kutu yapmışlar açıkçası. İlk elimize gelen hemen üst kısımda kamerası var. Şu şekilde bir joystick yapmışlar. Gerçekten iyi açma kapama düğmesi ve yukarıda açma kapama düğmesi ve Wi-Fi düğmesi zaten hemen anlayabiliyoruz. Burada da büyük bir ihtimal şarj yeri vardır. Ellerim yapış yapış oldu, açamıyorum. Evet. İnce hafıza kartı koymuşlar ama hafıza kartı yoktur diye içinde tahmin ediyorum. Hafıza kartını büyük ihtimal biz alacağız. Yine kutu açılımına devam ediyorum. Hunharca davranalım, hunharca açalım şimdi hemen şunu. Evet, içerisinden şöyle bir şarj kablosu çıktı. TMC diyoruz herhalde ona. Bu da kask aparatı büyük bir ihtimal. Aynen öyle. Evet, kask aparatı burada. İçinde bir de alyan var. Kaska kurulumu da göstermiş olacağız size. Yandan geçirmek istiyorsak mandalda. Ben yandan montajını yapacağım kaskın. Onun haricinde mikrofon ve ses hoparlörleri var. Hemen onların da açılımını yapalım. Evet, iki tane ses sistemi. Bunlar büyük bir ihtimal cırtlı. Kaskın yanına direkt cırt yaparak yapabiliriz bunları diye tahmin ediyorum. Ve aynen de öyleymiş, gerçekten cırtlı. Mikrofonu var konuşabilmek için. Bunun ne olduğunu çözemedim. Herhalde Bluetooth alakalı bu. Bluetooth alakalı ciddidir diye tahmin ediyorum. Bu da kameraya intercom'a gelen kablomuz. Kurulumunu yapalım ilk başta. Ondan sonra da kaska montajını yapalım. Evet, bu kaskın yanına gelecek. Ben yan tarafına montaj yapacağım. Hemen şurada bir aparatı var. Tırnakları aşağıda. Tak diye geçirebiliyorsunuz. Gösterme amacıyla ben bir kere takacağım. Takamadım. Evet, taktığımız zaman hemen altta mandalı var. Mandaldan çekiyorsunuz. Başlama tuşu hemen zaten açma kapama. Evet, üstteki düğmeye Wi-Fi'de Prozone'u görene kadar basılı tutuyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Wi-Fi'de şu anda Prozone yazısı geldi. Şifresi 1'den 8'e kadar giriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak giriyorsunuz. Evet, şu anda bağlandık. Daha sonra öncesinde indirdiğimiz RollCam uygulamasına girdikten sonra burada yeniden bir arama yapıyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi kameramız sisteme girdi. Şimdi gelelim asıl meseleye, kask montajına. Kamera montajımız için şöyle bir alyan vermişler. Yan askıda ben daha sağlıklı olacağını düşündüğüm için direkt hemen yan tarafa yapacağım. Kırmamak adına da biraz gevşeteyim, şunları tam çıkarmayacağım. En azından şurada bir mesafe oluşsun. Yani oluştu gibi hatta. Biraz daha oluşturayım. Tam sökmeden büyük ihtimal sokarız diye tahmin ediyorum bunu. Ses hoparlörleri MP3 dinlemek için. Evet arkadaşlar, anladım. İki çeşit mikrofon koymuşlar. Bir tanesi dış, bir tanesi iç olarak. Şu anda bunun ne olduğunu çözmüş olduk. Eğer bunu kurmak istiyorsanız dış mikrofon olarak bunu kuracaksınız. İç mikrofon olarak da kask içi bunu kuracaksınız. Ben bunu kuracağım. Yani adamlar bir de yedek koymuş. Bence güzel bir şey. Hiç izlemedim kurulum videolarını. Direkt kendim kuruyorum, kendim çözüyorum. O yüzden biraz da zaman aşımına uğruyoruz. Evet, kaskta şöyle düşünürsek kaskın bu kısmına monte yapmış olacağız. Hemen şu şekilde. Montajı için herkesin kaskı tabii ki de farklıdır. Şurada benimkinin açma segmentleri var. Yani şuralardan, çıtçıklardan açabiliyorum.
Evet, kaskım şu anda açıldı ve bana bir alan oluştu burada. Evet, şuradaki çıtları attırdıktan sonra direkt hemen montajını yapabildik. Şu şekilde yaptığımız zaman ise kameranın açısını da belirlemiş olacağız. Ve takılı zaten belliydi, kolaydı. Hemen şuradan kontrollü bir şekilde takıp en azından yerini kontrol etmiş olduk. Ve bu şekilde sisteme geçirmiş olduk. Yine hemen buraya geliyoruz. Bastırabildiğimiz kadar bastıralım ki yerine otursun. Hemen buradaki alyanlarımızı sıkıyoruz. Düşmemesi adına. Evet, biraz malzeme yumuşak, o yüzden fazla sıkmamızı tavsiye ederim. Zaten sağlıklı yolda düşeceğini ben düşünmüyorum. Bayağı sağlam bir sistem oldu. Evet, mikrofon için hemen şu ön taraftan panelden alıyoruz. Kablomuzu buraya takacağız. Şu anda takıldı. Yani şurada kaskı açtığımız için ben buradan alacağım sistemi. Zaten yanları açmıştık. Yani şuraya sistemi sokuşturup hemen şurayı kilitleyebiliriz. Aparatını çıkarmıştık ya. Sistemi yerine oturtuyorum. Evet, kaskı şu anda oturtmuş olduk. Bir tane ses sistemini mecbur bu tarafa ulaştıracağız. O yüzden ne yapacağız? Şuradaki çıtları açacağız. Çıtları gözüküyor değil mi? İçindeki. Şöyle daha yakından. Alttan verin ki kablo ezilmesin. Çıtın arasında. Evet, ses sistemlerimizi gördük. Ben şuradaki boşluklara bırakacağım. Zaten kulaklar bu kısma geliyor ama yerden buradan da sesi duyarız. Yani şu şekilde olacak ki hem de kablo sistemi bizi rahatsız etmesin. Geri kalanları da şuralara bastıracağız. Bir deneyelim hemen. Tamam. Bunlardan da ne güzel 4 tane koymuşlar. Bunlar birbirlerine yapışmıyor. Yani buraya yapışacak. İçindekiler düşerse diye adam akıllılık etmiş. 4 tane koymuş. Bence bu da güzel bir şey açıkçası. Evet, güçlü bir yapıştırıcı kullanmış bu arada. Bu da bence güzel bir şey. Ben kaskın bu kısmını kullanacağım. Bu şekilde sisteme oturtuyorum ve ses sistemini de içine koyuyorum. Geri kalan kabloyu da yine şuradaki bölmeye geri sokuyorum ki çıkarıp takınca bizi rahatsız etmesin. Biraz da şuradan yakın verirseniz içeriden sokması daha rahat olur. Yani kablo sistemini hemen şuradan içeriye doğru soktuk. Zaten diğerleri de oradaydı. Aynı şekilde diğer tarafa geçiyorum ve diğer tarafın montajını yapacağım. Evet, bu şekilde yapıştırıyorum ve geri kalan kablomu yine buradaki sistemin içine sokuyorum. Kapat. Şu tarafa alacağım. Ve kabloyu da içeriye doğru aktaracağım. Yani şuradan sokmuştuk kablomuzu. Ve buradan sistemden şuradan şöyle açarak kabloyu içeriye aktarabilirsiniz. Burada montajımızı yaptık. Şu anda kaskımızı hemen deniyoruz burada. Şu şekilde.